Atakum Ömür Evleri'nde, Ömür Evleri Camisi'nin hemen üstünde üç artı bir eşyasıyla beraber satılık bir dairemiz. Ebeveyn banyolu. Eşyalı olarak bu daire altı bin liraya kiraya verilir. Konum olarak Ömür Evleri Camisi, Cuma Pazarı kuruluyor burada. Hemen A yüz bir marketi görebiliyorsunuz. Lozan Caddesi ve tramvayın olduğu lokasyon. İki banyosu var. Ve salonu.